Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü Kurban Bayramı'nda yurt dışında kurban keseceklerin kişi başı 5 kiloya kadar Türkiye'ye et getirmelerine izin verdi. Uyarılara rağmen izin verilenden fazla ette giriş yapmak isteyenler oldu. 3 günde yaklaşık 5 ton ete el konuldu. Soğuk hava depolarında bekletilen ve geri dönüşte alınmayan etler imha edilecek.
Kurban eti girişlerine sınırlama geldi, fazlasını getirenlere izin verilmedi. Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü Kurban Bayramı nedeniyle Kapıkule'den et getirecekler için kota koydu. Kotaya göre Kapıkule'den yurda giriş yapanlar kişi başı sadece 5 kilo et getirebilecekti. Ancak sınırı aşanlar oldu. 5 kilodan fazla getirenlerin etlerine ekipler el koydu.
Bulgaristan'dan.
Bulgaristan'da. Et mi vardı yanınızda?
Et vardı, aldılar.
Fazla mıydı? Onun için mi aldılar?
Yani fazla değil Allah aşkına.